Canan? Aç açına uyuyor Canan'ımız reis bey. Kıyamadım uyandırmaya. Neriman'ın verdiği ilaçlar onu böyle hep uyutuyor. Neden böyle oldu reis bey? Neden hayır dedi İhsan'a? Ferit'in gelmesiyle bütün bu olayların bir ilgisi var mı dersin? Yani bizim kız bunca yıldır aşıkmış da bizim haberimiz mi yokmuş?
Benim haberim vardı.
Ne? Nasıl vardı?
Ferit'in İznik'e geldiği geceyi hatırlıyor musun?
Evet. Amerika'ya gitmeden önceki son gece.
O gece Canan'ın günlüğünü bulmuştum.
Sen benim günlüğümü mü okudun? Bunu nasıl yaparsın baba?
Söyledim ya, bir kitap arıyordum. Bunun içinden Ferit'in fotoğrafı düşünce açıp baktım.
Bir daha asla günlük tutmayacağım. Asla!
Canan haklısın, okumamalıydım. Bunun için bana istediğin kadar kızabilirsin. Fakat bu gerçeği değiştirmez. Bu konuyu konuşmalıyız.
Ben konuşmak istemiyorum.
Canan, güzel kızım. Ferit'e aşık olamazsın. Olmaz.
Niye? Kuzen olduğumuz için mi? Birçok insan kuzenine aşık oluyor, mutlu oluyor baba.
Hayır, kuzen olduğunuz için değil. Canan, Ferit'ten bahsediyoruz. Seni mutlu etmesi mümkün değil.
Niye mümkün değil?
Serserinin teki de ondan. Ya kavga eder, ya başını belaya sokar, ya da kız peşinde koşar. Ferit bu, anasının oğlu.
Canan, Ferit benim yeğenim. Kardeşimin oğlu. Anası da başımın belasıydı, oğlu da öyle. Ailemdir, kanımdır. Bu canı seve seve veririm. Ama bu canı değil. Senin mutsuz olmana dayanamam.
İnsanlar değişir baba. Ferit de değişir.
Kim acaba gecenin bu saatinde?
Allah Allah, hayırdır inşallah. Bu saatte. Ay. Reis Bey hayırdır inşallah bu saatte.
Ferit?
Merhaba dayı. Nereyi Bursa'dan tanıyorsun? Girebilir miyiz?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ferit ne bu hal? Ne işin var gecenin bu saatinde?
Ferit'in başı çok fena belada Samet amca.
İnsanlar değişir ha. Geçin içeri.
Sen bunun için mi yangından mal kaçırır gibi oğlanı gavur ellerine yolladın? Sana o kadar yalvardım. Bir avukat tutalım reis bey dedim. Onu oralara yollama dedim. Sen, halbuki sen sırf Canan'dan uzak olsun diye. Ah reis bey. Ah reis bey.
Hatasız kul olmaz hatamla sev beni, dermansız dert olmaz dermana sal beni.